Arkada. Biz buradan rush'a çıkmışız. Hadi bizimkiler diyelim ki vuramadı, düştü, eyvallah. Ali ne yapıyor, nerede gene? Ulan kaç tane vurdum adama lan? Nasıl girdim buralara, değil mi? Ha. Arkasındaymış.
Yemin ediyorum o kadar takımla girdik.
Arkadaşlar siz kızma diyorsunuz da ben o çocuğa kızmadığım sürece bu çocuk akıllanmıyor. Siz yüz verdiğiniz sürece bu çocuk böyle devam edecek. Ve bu daha kötü bir şey. Ciddiyim diyorum bak. Siz ona iyilik yapmıyorsunuz. Kötülük yapıyorsunuz. Ben ona hatalarını söyleyeceğim ki, bağıracağım ki o bir daha yapmayacak. Beni umursayacak. Ali, loot mu atıyordun kardeşim 70 metre ötede? Binanın sol köşesinde.
Yok kanka, cam basıyordum. Cam basıyordum cam.
Nasıl cam basıyordun Ali? Niye sol taraftan rushlıyorsun Ali? Açıktan. Açıktan niye rushlıyorsun? Benim arkamdan gelsene bir komando gibi.
Ben açıkta değilim ki oğlum.
Nasıl açıkta değilsin? O militerin ortası açık.
Kanka zaten ben şeyden sol binanın çatısından geldim kanka.
Neden sol binanın çatısına gidiyorsun kanka? Adamlar diyorum ki beni takip et, içeriden çıktım dışarıya bir fiil anlatıyorum. Sağdan gidiyorum, adam sağ tarafın penceresinde. Biz bunları söylerken
Vurdum ben ona 3 tane vurdum ben o çocuğa bomba atarken size.
vay anasını satayım ya. Özür dileriz. Başla.
Ben cam basarak geliyorum. Ben arkada kaldım zaten.
Vallahi bizi ard arda girdik, adam resmen ipe dizdi bizi orada.
Bir an o adama öyle bir hasar vurdum ki kanka. Canı %10-20.